Denizli Sanayi Odası Mayıs ayı olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda Türkiye ve Denizli'nin kredi takip oranlarıyla yeni pazar olarak görünen Sırbistan konuları ele alındı.
Denizli Sanayi Odası Mayıs ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. Toplantıda Türkiye ve Denizli'nin kredi takip oranlarıyla yeni pazar olarak görünen Sırbistan konuları ele alındı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından açıklanan kredilere ilişkin son verilere göre Türkiye'de sektörel kredilerdeki takip oranı stabil seyrederken Denizli'nin sektörel kredilerdeki takip oranı 2017 birinci çeyrekte düşüşe geçmiş durumda. Denizlilerin iş adamlarımız da dahil olmak üzere borçlarına sadık oldukları rakamlarla da teyit ediliyor. Buradan da şunu anlayabiliriz: Denizli borcuna sadık diye konuştu.